Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Dünkü kaybın acısını tabiri caizse çıkarmaya geldik diyebilirim. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Farm yapacağız, bonus kovalayacağız, ödeme kovalayacağız, duruma göre de satın alımlar yapacağız. Ortaya karışık bir oyun olacak tam anlamıyla. Umarım buradan mutlu bir şekilde ayrılırız. Dünkü kaybın acısını da fazlasıyla çıkartırız diyelim. Böyle farm yaparken bir yandan da güzel ödemeleri vesaire bonusları görebilirsek tadından yenmeyecek ama neyse şöyle bir şans açalım. Dedem sen de bizi üzmüyorsun o zaman. Böyle güzel ödemeleri, güzel çarpanları, güzel patlamaları, ne bileyim 4 scatter'ı vermen lazım. Vermesi gerekiyor ya. Harbi dünkü kayıptan sonra güzel bir şeyler vermesi gerekiyor. Sarı gönder, kupa gönder. Amına kodum scatter'ı zaten eksik olsa şaşarım ya. Minimum bir tane numunelik bile olsa oraya atıyor orospunun evladı. Kırmızı. Yani ekranlar fena değil ama bu ekranlara ya 4 scatter'ı birden gönder ya hiç gönderme, önünü kapatma çarpan gönder. Hadi bomboş geçiyorsun ya. Harbiden bomboş geçiyorsun. İki tane daha gelir mi? Yok. Ananı sikeyim, devam et buraya. Yeşil, mor mavi. Bak mor da atıyorsun dedem lütfen lan. Lan amına koyayım. Yüzük. Aferin lan sana, gel metod olur 413 katına. 25 çarpanla da kılçıksız 10.300 lira devamı gelsin. Abi güzel bir şekilde devamı gelsin hadi bak minimum alt limiti şöyle bir 30.000 yapalım. 30.000'e kadar çevirelim. 30.000'den de en kötü bir satın alım yaparız. En kötü bir satın alım yaparız 30.000'den. Hadi yükseltmişken ardı arkası kesilmesin. Amına koyduğumun evladı, bundan bahsediyorum işte ya. İşte bundan bahsediyorum abi. 14.000'den bonusa girdik. Dedeciğim güzel ödemeler hak ettik. Boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları, güzel patlamaları eksik etmemen lazım. Ver bir tanem. Ver güzelim, hadi bomboş geçiyorsun ya. Dede boş geçme artık. Ananı sikeyim, boş geçme orospunun evladı. Bu kadar da boş geçilmez lan. Ya senin anan var ya harbiden sikişiyor. Amına koydum buna.
Orospunun evladı ya. Amına koyduğum bir tane güzel ödeme verdi. Arkasından da bonus aldı. Piçin çocuğu. Anasını siktiğim bomboş geçti ya. Ya şu bonusla nasıl patlamadan geçebiliyorsun? Nasıl ödeme vermeden kapatabiliyorsun bonusu anlamış değilim. Bu kadar da kötü bir algoritma olamaz arkadaş. Şöyle son olarak bir 375. Devamı gelir mi? Yok. Amına koydum. Abi 30 binden vuracağım ya. 30 binden vuruyorum dedem. Bak dedem diyorum sana. Boş geçme be. Harbiden az önceki gibi yapma mesela. Şöyle 4 çarpan. Fena değil. Başkanı atarsın buraya. 6 çarpan. Tamam, mor gönder. Kupa gönder. Dede neden tek patlama yapıp bırakıyorsun? Daha güzel patlamalar yapman lazım. Neyle devam edersin buraya? Ama devam etmen lazım. Senin buraya bir şekilde de olsa devam etmen gerekiyor da. Bomboşsun ya. Gerçekten bomboşsun. Hadi artık. Sövdürmeden kendine ödeme vermen lazım. Sarı gönder. Bak çarpan geldi. Sarılar niye gelmiyor? Sarılar bir gelse o kadar güzel olacak ki. Dedem yap artık bunları. Artık bir şeyler yapman lazım. Yeşil. Abi. Sarı gönder. Kırmızı gönder. Nice amına koyayım. Kırmızı da ver lan. Aferin sana ya. Kırmızı. Nice. Olur anasını siktiğim olur. 1095 katına. 27 çarpanla da tertemiz, kılçıksız, sıkıntısız 29.500 lira. Devamının çok daha güzel bir şekilde gelmesi gerekiyor. Hadi oğlum benim. Mavi, yüzük. Olacak. Sarı. Bak çarpan geldi. Taç. Taç ver lan. Amına koyayım bir versen tacı. Tacı bir versen o kadar güzel olacak ki. Hadi son iki spin. Ekstra bir şeyler istiyorum senden ya. Ekstra bir şeyler istiyorum. Kırmızı ver. Lütfen kırmızı ver. Amına koyayım kırmızı. Ya da mavi. Nice. Mor. Aferin sana. Yeşil ya da kırmızı al lan. Nice amına koyayım olur ya. Olur abi. 915 katına. 38 çarpanla da. Kalçıksız 34.700 lira. Son tipinde de çıkar şapkadan tavşanı. Mavi mesela. Şimdi yeşil. Ben var ya bir tanesin. Kırmızı. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. Olur. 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 Şimdi 30 binden değil. Düşüp 20 binden yapıştıracağım. Up limit olarak da 80 bine sabitleriz şöyle kasayı. Dedem üzmüyorsun. Aynı tarifeden istiyorum ya. Aynı tarifeden istiyorum. Veriyorsun sen de. Evet, mor alayım. Sarı alayım. Olacak olacak. Naza çekmezse olacak abi. Tamam, 8 çarpan ekran çorba gibiydi. Yani devamının gelmesini ben de çok beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Hadi güzelim, hadi bir tanem. Şöyle güzel bir ödeme vereceksin. Hadi lan dede. Ya ananı sikeyim senin ya. Amına koyduğumun evladı, hadi. Yeşil. Sarı. Amına koyayım çarpan. Dede lütfen yüzük bile çarpan lan. Çarpan. Nice. Amına koyayım bu kadar. 1090 katına 10 çarpanla da 10.900 devamı gelsin. Minimum money back istiyorum bak hadi. Minimum money back, maksimum ne kadar verebiliyorsan ver. Hiç fark etmez. Yüzük. Lan yüzükleri ver artık ya. Karının parmağından mı çıkartıyorsun? Amına koyduğumun yüzünü. Bu vermek bu kadar zor olamaz. 12. Veriyorsun gidiyoruz, veriyorsun gidiyoruz. Başkanı atarsın buraya. Amına koyayım bir devam etsen. Bir devam etsen o kadar güzel olacak ki ama sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Ufaktan bir kâra geçtik. Son spinde veriyorsun ya. Son spinde verdin. Yüzük. Amına koyayım yeşille ver lan. Amına koyayım olur. 450 katına. 25 çarpanla. Buradan da kılçıksız 11.250 lira. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. Amına koyduğumun dedesi bu kadar ya. Uzatmayacağım abi. Uzatmayacağım. Dünkü kaybın acısını fazlasıyla çıkardık. Almışken de kaçalım. Dediğim gibi daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmayalım. Bir önceki videonun kazananlarını yorumlar kısmında sabit yorumun altında yanıt olarak bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelde 3 kişiye cep harçlığı şeklini yine yapacağım. Boş geçmeyeceğim. Yapmanız gerekenler kanala abone olup like atmak ve minimum bir tane yorum bırakmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.